Merhabalar, ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Erdal Şenocak. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulan fakültemiz bu yıl yirmi beşinci yaşını kutlamakta. Fakültemizde iki bin beş yüz lisans ve dokuz yüz lisansüstü olmak üzere toplam üç bin dört yüz öğrenci eğitim görmektedir. Bununla birlikte farklı uzmanlık alanlarından yüz yirmi dört öğretim elemanı bulunmaktadır. Öğrencilerimize teorik ve uygulamalı olmak üzere farklı öğrenme ortamlarında eğitim imkanı sunmaktayız. Ayrıca işbirliği yaptığımız dış paydaşlarımızın sağladığı ortamlarla birlikte öğrencilerimiz okul dışı çevrelerde eğitim imkanı bulmaktadırlar. Akademik imkanlarla birlikte öğrencilerimize sunduğumuz sosyal, sportif ve kültürel birçok aktivite ile gelişimlerini desteklemekte, onları hayata hazırlamaktayız. Fakültemizde hem öğrencilerimize hem de çalışanlarımıza yönelik mesleki ve akademik gelişimi destekleyen etkinlikler düzenlemekteyiz. Bu etkinlikler süreklilik arz etmektedir. Sunmuş olduğumuz nitelikli eğitimin sonuçlarını mezunlarımızda görmekteyiz. Mezunlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlarda öğretmen, yükseköğretim kurumlarında akademisyen ve buna bağlı öğretmenlik mesleğiyle ilgili tüm alanlarda görev yapmaktadırlar. Ayrıca mezunlarımız her yıl gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavında önemli dereceler elde etmekte ve bizi gururlandırmaktadırlar. Çeyrek asırlık süreçte verdiğimiz sekiz binden fazla mezun ile ülkemiz eğitim camiasına önemli katkılar sunmaktayız. Etkili bir eğitim almak, sosyal gelişimi desteklemek ve yaşama daha iyi hazırlanmak gayretinde olan tüm adayları fakültemizdeki nitelikli, dinamik ve destekleyici öğrenme ortamına içtenlikle davet ediyor. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.